Hızlıca maliyetlere geçelim. Yaşam maliyetleriyle ilgili minik bir...
Siz yaşadınız da hocam aslında. Siz bahsetmek ister misiniz?
Evet.
Yaşam maliyetleri nerelerde?
Evet, evet. Çocuğun yapısına da bağlı, geldiği aileye de bağlı. Çok para harcayan çocuktur, çok para harcar. Ama aşağı yukarı aylık maliyet 1000 euro, yaşam giderleri olarak söylüyorum.
Evet.
Okul için de Hollanda 10-12 bin euro, Belçika için de 2000-6000 euro gibi düşündük. Ama esas güzel olan, hemen oraya pas atmak istiyorum. Burs alabiliyor muyuz? Burs çalışmasını nasıl yapıyoruz? Onu bir dinleyelim.
Hızlıca hocam bahsedeyim ondan da.
Evet.
Şöyle, birincisi çok önemli, bunu bazen anlatmayı atlıyoruz ama Avrupa Birliği vatandaşı olan bizim biliyorsunuz Türkiye'de öğrencilerimiz var.
Var.
Bunlar da Hollanda'daki 12-15 bin euroların birden böyle 2000 euro bandına indiğini görüyoruz.
Hı hı.
Hangi eğitimi aldığı falan hiç önemli değil. Türkiye'den de mezun olsa bundan yararlanıyor. Çok böyle öğrencimiz oluyor. O ciddi bir avantaj. Burs tarafında Hollanda'nın bir Holland Scholarship programı halen Türk öğrencilere sunulan program 5000 euro. O böyle çok net, altı olmayan üstü olmayan 5000 euroluk bir burs programı var. Erken başvuru burada da çok önemli. Ayrı mektuplar yazıyoruz. Bir daha okula başvurur gibi neredeyse bir başvuru yapıyoruz orada da. Buna niye ben uygunum mektubu yazıyoruz. Buna niye bu öğrenci uygun referans mektubu alıyoruz. Orada ekiplerimiz işi halledeceklerdir bize çalışmaları durumunda.